Paula Markovski, Mary Parks.
Ben e, arabayla giderim.
Dinle Terry.
Hayır Hayır.
Terry! Hiçbir şey, hiçbir şey kanıtlayamayız.
Aa, ama bunu imzalamadınız. Eğer imzalamazsanız hiçbir şey yapamayız.
Hepsi ve A T V. Ah! Ah! Bana Joe dedi. Arka kapıyı onarmalısın. Çünkü... Tanıyıp tanımadığını sorar mısın?
Hayatım, biraz aşağı gelsene. Hayatım!
Söyleyeceğin hiçbir şey beni ilgilendirmiyor.
Peki avukatım için ne diyeceksin ha? Onu söyleyecekleriyle ilgilenir miydin? Ha? Tanık sandalyesine oturduğun zaman, yani jürinin önünde sana bütün yaptıklarını itiraf ettirecektir Terry. Biri çukur kazmakla meşgulken diğeri...